Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere kablosuz saldırı araçlarından AirCrack göstereceğim. Herhangi bir kullanıcı ağa bağlanırken giriş güvenliğinin doğrulanması, yani handshake dediğimiz o el sıkışma olarak da tabir edilen e, esnada elde edilen bilgilerin kaydedildiği C A B uzantılı dosyaları kırmak için kullanılan bir araçtır AirCrack aracı. Şimdi AirCrack aracının kullanımını göstereceğim ama bunun e, yani bu C A B uzantılı dosyayı elde edebilmek için yani bir anlamda kablosuz şifre kırma konusunu da ele almış olacağız. Önce birkaç kullanacağımız farklı araç var. Onları kullanarak bir C A B uzantılı dosya elde edeceğiz ve daha sonrasında AirCrack kullanarak da şifre kırma işlemini gerçekleştireceğiz. E, tabii bu işlemi yapabilmek için eğer sanal makinede yapıyorsanız e, harici bir Wi-Fi kartınız olması gerekiyor. U S B Wi-Fi adaptör olması gerekiyor. E, Wi-Fi adaptörünüzü bilgisayara taktıktan sonra burada Player sekmesinden Removable Device'ten e, Wi-Fi adaptörünüzü connect yapıyorsunuz ve bu şekilde tik işaretli bağlantı oluşmuş olması gerekiyor. Ve bunu yaptıktan sonra da ifconfig komutuyla ağ kartlarınızı listeliyorsunuz. Bunlarda wireless yok görüldüğü gibi. Bunda e, olduğunu görüyoruz ve ağ kartımızın ismi bu. Yani şu anda ilk e, ihtiyaçlarımız karşılandı. Bir Wi-Fi adaptörümüz, Linux uyumlu Wi-Fi adaptörü e, kullanacaksınız sanal makinede. Connect'ten sonra burada görüntülenecek. Daha sonra buradan ağ kartı ismini kopyalıyoruz ve bunu dinleme moduna alacağız. Etrafta bulunan ağları dinleyebilmek için e, dinleme moduna alacağız. Bunu da airmon n g start diyoruz ve ağ kartımızın adını buraya yapıştırıyoruz ve enter diyerek bunu dinleme moduna alıyoruz. Dinleme moduna aldık. Tekrar ifconfig komutunu girdiğim zaman burada görüldüğü gibi V LAN sıfır mon olarak değişti bunun ismi. Ben bundan sonra dinleme yaparken V LAN sıfır mon olarak bunu kullanacağım. Clear diyorum, ekranı temizliyorum. Şimdi etrafta bulunan ağları e, dinlemeye başlayalım. İlk bilgileri elde edelim. Bunun için Airodump aracını kullanacağım. Airodump n g V LAN sıfır mon. Burada biraz önce dinleme moduna aldığımız ağ kartını giriyoruz ve Enter diyerek etrafta bulunan ağların e, bilgilerinin dökülmesini sağlıyoruz. Burada öğrenmemiz gereken bilgi hedefin B S S I D ve channel değeri. Ağımız burada görüntülendikten sonra kontrol C tuşuyla işlemi sonlandırıyoruz. Hedefimiz ekip bir. E, ekip birin B S S I D değeri, yani şu değeri ve channel değeri on, onuncu kanaldan yayın yapıyormuş. Bu iki bilgiyi elde ettikten sonra şimdi sadece bu ikisine yönelik bilgi toplama işlemi, yani şey, e, hedefimize yönelik dinleme işlemini başlatacağız. Ve bu sayede ağa herhangi bir işte biri bağlandığı esnada e, onun o işte güvenlik doğrulaması esnasında ki paketlerini yakalayıp zaten bu C A P uzantılı dosya olacak ve daha sonra Aircrack'la bunu kıracağız. Ee, önce masa üstüne geçiş yapalım ki dosyalar masa üstüne kaydedilsin. Şu anda root dizinindeyiz. Masa üstüne geçiş yaptım ve Airodump aracını tekrar kullanarak Airodump N G tire C parametresiyle buradaki channel bilgisini, yani kanal bilgisini ekliyoruz. ondu kanal bilgisi. Bunu ekledik. Ardından tire D parametresiyle B S S I D bilgisi. Ekip birin B S S I D bilgisi bu. Kopyalıyorum ve bunu da buraya yapıştırdım. Ardından tire V parametresiyle bu kaydedilecek paket dosya ismini belirtiyoruz. Ne diyelim buna? Ee, ekip bir alt tire handshake diyelim. Handshake yakalandıktan sonra çünkü bunu kullanacağız. V parametresiyle de bunu belirttik ve ardından da V LAN sıfır mon diyerek yine ağ kartımızı belirtiyoruz ve işlemi başlatıyoruz. Bu şekilde bir takım uzantıda dosyalar geldi. Bizim burada ilgileneceğimiz olan dosya C A P uzantılı dosya. Ama e, şurada bir W P A handshake diye bir bilgi görene kadar e, paket dinleme işi devam edecek. Şimdi bu noktada aslında AirPlay, AirPlay diye bir aracımız var. Hedefi ağdan düşüren bir araç. Ama şimdi burada ondan bahsetmeyeceğim. Ee, bekleyeceğiz ve ağdan biri herhangi bir kullanıcı ağa bağlandığı anda bu handshake dosyası e, handshake yakalanmış olacak o parola e, doğrulaması esnasında. Ve görüldüğü gibi W P A handshake ağdan e, biri çıkıp girdiği zaman da olabilir. Biri sadece direkt bağlandığı esnada da olur. W P A handshake bilgisini burada gördük. Demek ki ihtiyacımız olan o doğrulama kısmındaki bilgileri elde etmişiz. Kontrol C tuşuyla işlemi sonlandırdım. Ve şimdi artık e, şifre bu dosyanın içerisinde. Bu C A P uzantılı dosyanın içerisinde. Yapmamız gereken tek şey kaldı artık. O da Aircrack'la bu dosyayı kırıp şifreyi elde etmek. Tabii bunun için bir word listemizin olması gerekiyor. Ee, hemen burada bir word list oluşturalım. Daha önce Crunch aracını gördük. Başka araçlar da gördük parola oluşturma ile ilgili. Onlara bakabilirsiniz. Ben hemen burada mousepad'le Bir tane parola listesi oluşturuyorum. Listesi T X T diyelim. Ve buraya bir takım parolalar giriyorum. Hedef ağın parolası bunun içerisinde olmak zorunda. Emirali Mirza bunun parolası ve diğerlerini de ekleyip kontrol S ile bu dosyayı hazırlamış oldum. AirCrack hızlı bir araç. Aa, diğerini de kapatmış olduk. E, önemli değil. Parola listesi burada. Handshake C A P dosyası burada. E, C D masaüstü diyerek masaüstüne geçiş yaptık. Aircrack'la bu C A P dosyasını kırmak için aircrack tire N G tire V parametresiyle, e, bu parola listesini belirtiyoruz. Parola alt tire listesi T X T ve hemen yanına da ekip bir handshake nokta sıfır bir nokta cap diyerek bu aracı belirttik ve başlar başlamaz daha bir saniye geçmeden, e, zaten sekiz tane parola olduğu için bunları denedi ve bize doğru parolayı bulmuş oldu. Bu şekilde AirCrack aracı C A P uzantılı dosyaları kırıyor ve bir word liste ekleyerek bu işlem başlatılıyor. Umarım konu anlaşılır olmuştur. E, aslında görmemiz gereken kısım buydu. Ama tabii C A P dosyasını elde edebilmek için de diğer birkaç ar-, farklı aracı daha kullandık ve işlemi gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.